Herkese merhaba, Yoga Dünyası kanalına hoş geldin. Bugün sizlerle KOUNDİNYASANA A pozunu işliyor olacağız. Ee, KOUNDİNYASANA A pozuna giderken hangi çalışmaları yapmalıyız? Neremiz güçlü olmalı? Ee, ya da güçlendirmek için nasıl bir yol uygulamalıyız? İşte tam da o video, bu video. Yani bu videoyu hem uygulayarak hem de inceleyerek KOUNDİNYASANA A pozundaki inceliğe, incelikleri öğrenebileceksiniz. O yüzden şimdi matın önüne gelme zamanı. <laughs> Matın önündesin, dizlerini büktün, avuç içlerini yere koydun ve dizlerini geriye doğru yönlendir. Kalçan yukarıda düz, sopa yutmuşsun gibi plank pozundayız. Nefes al, nefesini verirken kalçanı yukarı doğru kaldır. Aşağı bakan pozuna geçtik. Topuklarını mata doğru bastır ve başının tepesini ayaklarına doğru gönder. Ufak bir ısınalım. Dizleri büktün, öne doğru gönder. Havada kaldın olabildiğince yukarı doğru yüksel. Nefesini ver. Aşağı doğru in. Dizlerini bük. Geriye doğru yolla. Havada kaldın olabildiğince ve yüksel geriye. Kalçanı yukarı doğru yükselttin. Sağ bacağı kaldır yukarı. Sağ dizini büktün ve sağ elinin yanına yerleştirdin. Burada ilk önce e, sağ bacak kasımın kalçasını biraz daha e, uzatmak istiyorum. Uzatmamın nedeni KOUNDİNYASANA A pozunda e, kalçamın hizasına dirseğimi getirdiğim için, yani kalçamın dirseğime kadar uzayabilmesi için kalçamın esneyebilmesi gerekiyor. O yüzden KOUNDİNYASANA A pozunu yapmaya başlamadan önce bir kalça açıcı bir egzersiz yapacağız. Burada kal bir süre. Hem beni dinle hem de pozu yap. Rahatsan diğer dirseğini de koy. Eğer burada rahat değilsen bir dirseğin havada, bir dirseğin aşağıda olabilir. Arkadaki dizin yerde olabilir ama rahatsan ikisi de havada olsun. Ve ellerini yere bas, sağ adımını yeri, geriye yolla ve sol adımını çek. Sol kolunun yanına ve dirseklerini teker teker yere indirdin. Sağ dizin havada olsun. Rahat değilsen dediğim gibi aşağıya doğru indir, bırak mata. Burada biraz derinleş kalçanı, esnet her nefesinle. Nefes alışverişlerinde kalçanın gevşemesini yönlendir.
Ve sol adımını da geriye yolla. Kalçan havada kalsın. Tekrar sağ adımı getir sağ elinin yanına. Dirseklerin yerde veya havada. İkisi de havada olabilir. Burada öne doğru kalçanı iyice açılması için destekle. Kal burada, bir nefes daha. Ve sağ adımı geriye yolla. Sol adımı al öne. Veya buradasın. Ve sol adımı geriye doğru yolladın. Kalçanı yukarı doğru kaldır. Ve derin bir nefes al. Ver nefesini ağızdan aşağı bakan köpekte. Ve şimdi sağ adımını kaldırdın. Sağ elinin yanına yerleştirdin. Bu sefer sağ dizi dirseğimin üzerine yerleştirmeye çalışacağım. Burada öne doğru dirseklerimle aynı zamanda gittim. Bu arada e, arkadaki ayağım yerde ve sağ ayağım da yerde olabilir. Öne doğru gittim ve arkaya doğru tekrar gönderdim. Sanki e, sağ dizim sağ dirseğimin üstünde şınav çekiyorum. Geldim. Tekrar öne doğru bıraktım ve tekrar geriye geldim. Nefes al. Getir nefesi verirken de ayağını. Öne doğru bırak kendini ve tekrar geri yolla. Tekrar getir. Bırak dizini dirseğin üzerine ve geri yolla. dört. Tekrar getir. Koy. beş oldu. Tekrar götür geriye. Tekrar getir. altı. Götür tekrar. Bırakma. Devam et. yedi. Kolların güçlensin. Devam et ki kolların Koundinyasana A'da kalabilecek kuvvete gelsin. sekiz. Devam et. dokuz. Son. iki tekrar. Sağ getir tekrar. on. Yerden destek alsın. Ayağın götür. Son tekrar. on bir. on bir uğurlu rakamım. on bir hem zorlayıcıdır hem de ona alıştığımız için on bir <laughs> bizi biraz şaşırtıyor. Sanki eve farklı bir yoldan gitmek gibi tekrarları on bir tekrar yapmak. Ve diğer bacağı kaldır. Getir sol dirseğini yanına. Yine şınav çekiyormuşçasına. Götür. iki. Getir. Bırakma. Götür. üç. Götür tekrar. dört. Bırakma. beş. Ve devam. altı. Ve devam et. Ve yedi.
Ve sekiz. dokuz. on. on bir. Ve bırak dizleri yere. Bir çocuk duruşunu hak ettin. Çocuk duruşuna gel. Burada bir üç nefes dinlen. Ve son nefesini de verdin. <laughs> Son nefesini de verdikten sonra ellerini matın önüne getirdin, avuç içlerinin matında. Ve ayaklarını matına taktın, aşağı bakan köpeğe yükseldin. Derin nefes al. Ağzından ver bu sefer. Ve şimdi nefes aldım. Sağ bacağı yukarı doğru yolladım ve sağ dizi büktüm. Nefesi verirken dizimi sağ dirseğime doğru çekeceğim fakat bu sırada kürek kemiklerimi iki yana doğru açarak sırtımı kamburlaştırarak öne doğru getirdim. Bir. Yolla yukarı, dizi bük, karnını çek, sırtı kamburlaştır. İki. Devam et. Üç. Gönder geri. Getir. Dört. Az kaldı. Yapmaya devam et. Beş. Altı. Devam et. Yedi. Bırakma. <laughs> Sekiz. Çok güzel. Dokuz. Aferin sana. On. Mükemmelsin. On bir. Ve aşağı bakan da iki nefes dinlen. Aşağı bakan da kal. Ee, aktif bir dinlenme yapıyoruz. Aktif bir dinlenmenin kol kaslarına çok fazla faydası vardır. Seni daha hızlı yukarıya doğru taşır. Derin nefes al. Rahatlat nefesini. Ve sol adımı kaldır yukarı. Sol dizini bük. Tekrar diğeri gibi çek. Bir. Çek. İki. Gönder yukarı. Bük dizi. Karnına çek. Sırtı kamburlaştır. Üç. Devam et. Dört. Kaldır yukarı. Verirken nefes. Beş. Kaldır yukarı. Ver nefes. Altı. Kaldır yukarı. Ver nefes. Yedi. Tekrar. Sekiz.
dokuz. Öne doğru getir. Topunu yerden kaldır. Ayak parmaklarınla aynı zamanda da öne doğru kendini it ki on. İyice kolundaki denge kendini derinleştirsin. Ve on bir. Dizlerini yere koy ve alnını matına daya ve dinlen.
Koundinyasana A için birbirinden güzel üç tane egzersiz uyguladık. Ee, bu videoyu baştan sona benimle birlikte her gün tekrar edebilirsin. Ee, pratiğinden önce veya sonra da tekrar edebilirsin. Ee, onun dışında derinleşmek istiyorsan her bir bacağa üçer set ekleyerek bu programı yapabilirsin. Onun dışında bir dahaki videolarda görüşürüz umarım. Kendine iyi bak. Hoşça kal.